Abi senin bundan sonra patır patır doğuracak zaten.
Bunlar doğruyor ya bunlar.
Ayak. Neredeyse şeye takıldım.
Çıktı mı?
Bir baksana ona da.
Bakalım. Piyasaya çok da gezmediğimden.
He?
Piyasayı çok gezmedim. Bu sene bir kişiye sırasına girdim. Pek beğenmedim.
Ya piyasa fiyatları iyi olmayınca Mehmet, millet birazcık gevşediverdi ama çok pişman olacaklar, ben sana söyleyeyim. Yani bu muz hak ettiği fiyatı illaki bulacak.
Bunu mu?
Ben öyle düşünüyorum.
Ha. Bunlar bir kesildi zaten. Bir ay var keseyim ben bunlar bak. Maşallah çok güzel. Bunlar gelmiş yine oraya. Burada.
Baksana şunun müthiş bir görüntüsü var.
Yani bunlar kesilen şeyler abi, bir ay var kesilir bunlar. Bunlardan falan iki fide koydurasım var hayata abi bunlardan yani.
Abi ya kenardan koyabilirsin.
Olması lazım abi, şimdi olması lazım. Kenar sonuçta.
Kenardan olur abi. Kenarlardan olur. Ama ortalardan pek şey yapma, tercih etme.
Hı. Yok ya ortalar. Ortalar gerekmiyor ortalara. Bu ağacı bulunması lazım değil mi Hayat abi?
Acilen, acilen.
Sana. Hı.
Acilen budanması lazım.
Hızlı bir şekilde.
Bak şimdi bunu zaten şurada bir hafta sonra kesilecek.
Tık.
Kes abi yukarıdan yapraklarını.
Keşke düşüvermese böyle 18 lira 16 lira.
Keşke abi, keşke ya, keşke. Yani burada çok güzel dallar alıyoruz ama piyasaya işte piç ettiler miydi? İnsanların çalışma azmi kayboluyor. Ya şu dala bak abi ya. Allah aşkına şu dalın güzelliğine bak ya.
Hayat abi mango da açılıvermiş ya. <laughs> Bu açılıvermiş bu. Canlanacak herhalde bunu almışsınız.
Muzun arasında olmaz Mehmet.
Bunu söksem dışarı eksem.
Olur. Olur olur.
Zamanı gelince tutturabilir miyim?
Tutar.
Topraksız tutmaz da temiz hayat abi, doğru mu?
Abi topraklı götüreceksin.
Bunu bir yere bir taşıyacağım.
Taşı.
Evet, her taraf kök dolu bura. Hep bu sera hep böyle oldu.
Bu sene hep şey ettim yaprakları kıyıya veriyorum. Hayat abi şeye.
Hı hı. Ya kıydığın için de zaten böyle güzel, her taraf kök dolu baksana. Harika kökler ya. Püh.
Şeylerin içine verdim Hayat abi, iyi olmamış bu yapraklar.
Kıy kıy, hiçbir sıkıntısı olmaz.
Ağır ağır.
Hiçbir sıkıntısı olmaz. Parçalayıver. Çok daha iyi olur.
Yapıştırırsın burayı.
Aha. Bak buraların işte budanması gerekiyor.
Ben kadar o zaman Hayat abi şuradan ağır geldim de orada kaldım. Bunlar duman edildi. Bunlar. Bir anda toplu da basıldı. Benim Hayat abi duman.
Hiçbir zarar gelmez bugünlerde bu da.
Buyur abi.
Bir zarar gelmez bugünlerde bu da. Evet, Konaklı'da devam ediyoruz arkadaşlar. Mehmet Turaç serası. Bu sera arkadaşlar sürekli ortalamanın üzerinde kaliteli dallar aldığımız bir sera. Tabi üretici farkı, üretici kalitesi bunda ön planda. Çok çok iyi bir üreticimiz Mehmet. Neredeyse seranın içinden çıkmayacak kadar iyi bir üreticimiz. Sonuçta zaten ortada. Sadece biraz fidanlarımız fazladan, o da işçilik, daha doğrusu fidan işçiliğini yapan çok fazla insanımızın olmaması böyle gecikmelere neden oluyor. Onun dışında hiçbir eksik tarafı yok seramızın.
Dal kalitesi, kök olarak her şey istediğimiz gibi. En başından en sonuna kadar hep aynı kalitede devam etti arkadaşlar. Seramızın hem fidanı hem kökü hem dalları hep böyle oldu. Bundan sonrasında da zaten böyle olacak. Onu da zaten görüyoruz. Bitkilerimiz bize bunu net bir şekilde söylüyor dallarıyla. Evet, Konaklı'dan herkese selamlar diyoruz. Dileriz tüm üreticilerimizin dalları aynen böyle olur.